Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek kollu soyguncu oyununu oynuyoruz. Ben tabi oyunun Türkçesini söyledim. Oyunun normal adını açıklamaya yazarım. Çok uzatmadan oyunu anlatayım. Arkadaşlar biz şu anda şu gördüğünüz karakteri. Şimdi burada banka, kuyumcu, müze mesela oralar veriyor. Hatta şurada kaç bin şey olduğunu görebiliyoruz. Kaç bin lira olduğunu görebiliyoruz. Biz buradaki eşyaları çalmaya. Bu da oyunda bize bir tane hedef belirliyor. Mesela buradan 15.000 alacaksın, çalacaksın diyor. Çantaları topluyoruz. Arabaya gönderiyoruz. O 15.000 olduğunda görevimiz tamamlanmış oluyor. Çok uzatmadan oyuna geçmek istiyorum. Kuyumcudan başlayalım. Start. Zaten oynadıkça oyunu anlarsınız diye düşünüyorum. Evet, başladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada silahlarımız var. Yani biraz çatışmalı. İki yönlü var. Bir çatışmalı soygun. İki sakin sessiz böyle gizli gizlice girip de soyduğumuz bir yöntem var. Önce şöyle biraz içeri araştıralım. Şu anda bizi normal bir insan gibi görüyorlar. Hiçbir şeyimiz yok ya. Normal bir insanız. Mesela şu anda ben bu insanı rehine alabiliyorum ama alırsam fark ederler ve sıkmaya başlarlar. Hemen onlara merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Hadi. Merhaba. Gideceğim mi bugün? Heh. Çaktırmadan girdik. Exit. Evet. Bu kilitli. Bu kapı kilitli. Havalandırma var. Ama havalandırmaya giremiyoruz. Burada birisi var ve kamera var. Kamera bizi görmek üzere derken son anda kaçtık. Evet. Kameranın altına geçtik mi bizi göremiyor. Bizim kamyonumuz da bu. Şu anda bir pencere kilitli, o yüzden açamıyorum. Hemen buradan kaçalım. Burada bir şey yok. Şimdi ben buradan çantaları getireceğim. Ondan sonra başlayacağız.
Haydi bakalım. Bütün çantaları oraya götürüp bırakacağım. Ondan sonra biz sonra silahlı gireriz. Şöyle sırasıyla bırakalım. Sonra bunları taşımakla uğraşmayalım diye koyuyorum. İkinci çanta da burada. İkinci çantayı buraya koyalım. Evet. Geriye kaldı. Kaç tane çanta kaldı? Bir burada var. Bir de orada var. Son iki. Bunu da nereye koysak? Bunu da buraya koyalım. Evet. Son çantayı da götüreceğiz. Ha arkadaşlar bak, hedef burada yazıyor. 15.000 dolar toplamamız lazımmış. Şu çantanın içine tornavida açalım. Bunu atalım. Bunlarla da kasayı açabiliyoruz. Hemen bunu da götürelim. Yanlışlıkla bıraktım. Düşmedi değil mi? Düşmemiş. Tamam. Bunu şöyle şu polisin koruduğu yere şöyle park etmeden koyalım. Evet, gerçek şimdi başlıyor. Geçebilirsem. Evet ve buraya tıkladık mı direkt hepsi alınıyor ve bir tane taramalı, bir tane susturuculu tabancamız var. Bunları normal eşyaları almak için. Evet.
Önce görme bizi. Görme, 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 görme. Görürlerse direkt saldırıya başlarım. Şöyle eğilerek. Arabanın arkasına geçersem görmezler. Evet, orada kamera var. Abi eğil, eğil. Eğilmezsem de görüyorlar. Ben ne yapacağım şimdi? Ben direkt koşuyorum, yardırıyorum. Alın lan size. Evet, saldırı başlamıştır. Lan önümü göremiyorum, ne oluyor? Evet, soygun başlamıştır. Şimdi daha büyük bir grup gelecek. Ben şu camları kırıp almamız lazım. Direkt çantanın içine atınca otomatik alıyor çanta. Ben şunu almıyorum. Şimdi de daha büyük bir grup gelecek. Daha büyük dediğimde iki tane polis gelecek. Ondan sonra da bildiğin SWAT ekibi geliyor. Derken geldiler. Ha, kameraları unuttum. Hı. Ben de şöyle. Sen de yat yere. Başka klima diyorum ya. Kamera var mı? Yok galiba. Arkadaşlar burada cephaneyi yere düşen mermilerden alabiliyoruz. Şarjörler düşüyor yere. Oralardan alabiliyoruz. Da alamadım. SWAT ekibi gelmedi. Şaşırttı bizi. Ama birazdan gelecekler eminim. Rahat soygun yapamayacağız. Geldiler. Siz ölmediniz mi ya? Heh, öldü. Hemen şunun cephanelerini de alalım. Yanlışlıkla sıktım.
Şurada cephaneymiş. Bayağı bir eşya topladık. Daha 15.000 etmemiştir ama. Önce buradakileri toplayacağım. Sonra yetmezse büyük kasayı açacağım. Ama bence yeter. Toplamda buradan 40.000 lira çıkıyormuş. Yani 40.000 dolar lira dedim. Bize 15.000 hedefi koydu. Bence buralardan çıkar. Hadi bakalım. Bayağı topladık. Allah Allah, hala gelmediler. 3 kişi de gelip gitmeyecekti ki. Yiğit'in lafının üstüne gelmiş. Nerede çıkıyor? Gelmedi mi sana? Mermi bitti. Ya. Eğim. Allah Allah. Eğim çok kasıyor oyun. Evet, düştü. Hemen şunu arkadan kelepçeleyelim. Kelepçeleyelim. Konuşamadım. Nerede lan bizim çanta? Hemen öbür ekip gelmeden şunu koyalım derken geldiler. Bir rahat bırakmazlar zaten bunlar da. Geldiler ya bir kere. Bak. Ha, biraz sıkamadım. Aa, öldük ya. Çok iyi gidiyorduk. En sonunda oyun bir dondu, sıkamadım. O yüzden. Restart diyelim hemen. Ben şunları en baştan tekrar yapıyorum. Oyun çok kasıyor ama ya. O sıkıntı. Hemen şunu da şuraya koyalım. İki tane çanta yeter bence. Çok koymayalım. Çıkar bence. İki çantayı 15.000 dolar sığdırırız bence. Hemen şunu da şuraya koyalım.
Koş. Koş. Allah. Aldık. Hop. Arkadaşlar size arka tarafı göstermeyi unuttum. Arka tarafta da tabii ki güvenliğimiz var. Bu güvenliği öldü. Tabancada ben M4'ü aldım. Gir içeri. Gir gir gir. Silah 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 diyorum ya. Boş eli al. Geldi yine bizimkiler. Bu de geliyor. Hoppa. Şöyle bir alayım derken. Zaten hiçbirinin işini koymamışım ki. Hepsi dışındaymış. Evet. Koy şuna. Lan üstüne. Heh. Arkadaşlar size önerim bu arada. Bu oyunu birkaç kişiyle girin. Bir kişi şeyleri alırken bir kişi de sizi korusun. Öyle daha rahat olur. Tek kişi oynaması çok zor. Bir ele geç, bir silaha geç, bir el, bir silah. Mesela şuradaki durum gibi. Daha yoklar değil mi? Şunların mermilerini alalım. Hemen. Yarım kalan işimize devam edelim. Bir sonraki dalganın gelmesini bekliyorum. Onu da temizledikten sonra bu çantayı götüreceğim. Evet. Başka var mı? Şu var. Zaten bizim arkadaşlar yine geliyor. Ha, sen nereye gittin lan?
Hemen şunu da alıp al şunu da koy içine. Koymamışım ki içine. Al çantayı. Arada bazı kişi mesela şu gibi kişiler gelip dikenli tel atıyor. Böyle bir şey. Ne için atıyorlar bilmiyorum. Ve 4000 lira koymuşuz. Öbür çantayı da al. Bak, evet geliyorlar bizim arkadaşlar. Hemen içeri koymam lazım şu çantayı. Allah Allah Allah, mermileri. Hop, hop, gel, gel. Oo, siz fazlalaşmışsınız. Ne oldu ya size? Bu burada duruversin. Ben öbür çantaya gidiyorum. Sen de gideceksen git lan. 2 saattir burada çömelip duruyor. Aha bak, dikenli tel kurdu gitti. Al. Aldım seni. Attım içeri. Oradan 4000 çıktıysa 15.000 çıkar mı buradan bilmiyorum. Büyük kasayı açma ihtiyacını duyabiliriz. Geldi yine bizimkiler. Selamünaleyküm arkadaşlar. 2 saattir geliyorsunuz, bir nişan alamadım. Ama ben öleceğim şimdi onlara laf ederken. Gel lan. Evet, mermim az kaldı. Şunlardan mermi alalım. Gelin işte şöyle. Bayağı mermim çıktı. Aldı mı onun içine? Almış. Ben şuraya geçelim. Bir de bunların kalkanları var. Bunlar geldi. İnşallah o da bugün gelecek ya. Sen ölmedin mi?
Al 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 al. Burada zaten yok. Heh, kalkanları. Şu bunun eline nişan alacağız. Sen ne yapıyorsun ya 2 saattir? Ya da ayağını nişan alacağız. Daha da. Bir dakika. Bunlar bazen flash bombası da atıyor. Aha böyle yere düşüyorlar. Allah. Ne ara? Ya bir gelmeyin, ya bir gelmeyin, ya bir gelmeyin, ya bir gelmeyin. Oho, bunlar fazlalaşmış. Benim de canım çok azalmış.